Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızlarla birlikte pusu yapacağız. Ama önce bir arabaya ihtiyacımız var. Arabayı alıp direkt şuraya gideceğiz. Kıza araba var karşıda, gördüm.
Geldim ben.
Hoş geldin, hoş geldin. Araba bulduk Eylül, direkt bu yakındakine gideriz diye düşündük.
Sorun.
Biriniz arabayı alsa ben şuradan bir silah alsam. Çünkü oraya biri atlamış. Ne olur ne olmaz silahlanayım şuradan. Ben kullanırım arabayı sonra. Siz alıp gelin. Bu arada oraya atlayan var. Önce kukla olup pusu yapalım bence.
Olmak istiyorum.
Şu evlerin oradan gireceğim kızlar. Diğer herkes diğer taraftadır zaten.
Aa,
Hani yere şey ne atıyoruz, öyle bir şey var ya.
Ben de kukla olayım da.
Yüzüne doğru.
abla beni görüyor musun?
Nerede oldunuz kuklayı?
Hı.
Kukla nerede o? Ha, direkt dönüşebiliyor değil mi? Heh. Kızlar yavaş yavaş ilerliyoruz, gelin. Bak bir ses duyduğunuzda, ayak sesi duyduğunuzda direkt durun. <laughs> Bunun süresi var ha, ona göre. Ses var mı?
Ay burada da kukla var.
Ses var.
Bak var
Var.
Evde biri var.
burada ya. Bir kişi var.
Gördüm onu.
Yanımdan geçti abla.
Dibimizde.
Abla şu an burası temiz.
Yalan lan. Temiz mi şu an? 4 oyuncu dedi. O AVM mi var sende, ne diyorsun?
Ha, bir daha var.
Adamın AVM'yi aldım.
Abla kesin sandım.
Kızlar biri daha olabilir.
Ver
Paraşüt atladı.
abla.
Paraşütle biri atladı buraya, yeni. Yeni kızlar. Önümde.
Abla bu şeyde. Ha, hepsine vuruluyormuş dedim, ne oluyor?
Vurma vurma vurma.
Durun, sakin olun. Baygın verme, baygın verme Eylül.
Nerede?
Bilmiyorum.
Gördüm.
Nerede?
Ya
Önüne atladı.
Vurduğum adam tekrar buraya lootuna geldi.
Awesome.
Ya Allah bilen, ya Allah bilen.
Ay ay ay.
Adam şu an bana çok sinirli. Aa, 5 kişi diyor. Kızlar. Şu an 5 oldu burası, haberiniz olsun. Kızlar şu balonu alıp bence biz kaçalım, ne diyorsunuz? Şu an bence onlar da kukla. Aa, şuradan bir ses aldım.
Ses aldım.
ama ben bir tane bug öğrendim.
Şş, ses yapmayın.
Vardı adam olduğunu bilmiyorum.
Ses yapmayın. Ses yapmayın.
<laughs>
Abi çok iyi.
Botmuş.
Hayır, o bot mu? Biri daha var sanki.
O bot da bir daha geliyor galiba.
Bu da bot tamam ben vursa zaten canım az.
7 kişi oldular.
Çüş. Önümde biri.
Bu pusu da başarıyla gerçekleşti. Ama bakalım balonla da bir şey yapabilirsek yapacağız.
Abla.
Eylül kukla olsun. <laughs> Gamze sür sür biz oturuyoruz. Lan! Ay bir an ne oluyor dedim. Oradan çıkınca dönüşüm. Ha araba. Alttan araba geçiyor kızlar. Yükselebildiğin kadar yüksel Gamze. Şu arabayı takip edeceğiz yukarıdan. Onunla kaçıyor mu lan o? Benim onu AVM ile vurmam yok mu peki? Durdum bu dağda. Arkada da bir ses var. İki kişiler. Arkadaşları büyük ihtimal.
7-1.
Ben bunlara bomba atacağım.
Bir daha 7. Burası karıştı.
Gençler burası karıştı. Şu karşıdaki manyağı da birileri bastı.
Evet, yukarı çıkın.
7 ha o.
Abla yeminle
Dürbün var mı? Dürbün var mı?
abla.
Yok bende.
Şu aşağıdaki ne oldu Eylül?
Beni o baydığımı vurdum işte. Vurduğunu baydım.
Hayır, hayır.
Anam yanıyor.
Eylül bitirtme, bitirtme. Gamze, Gamze Eylül'e git, bitmesin.
Bitiremiyor.
Gamze Eylül'e git, Gamze Eylül'e git. Abi nasıl bu adam sizi bitirebiliyor? Gamze o benzini alıp basarsan bak yolda benzin. Eylül yatıyorlar mı onlar orada?
Bilmiyorum. Koşuyorlar yukarıya. Diğeri de duruyor.
Aha.
Aha, gördü beni. Ben öldüm bu arada.
Eylül koş alana, koş Eylül. Şurada araç varsa.
Abla.
Aha buggy buldum Eylül, gel kurtulduk.
Ya öldüm öldüm öldüm.
Kit basmaz mı?
Ucu ucuna. Yetişemedim ki, vurdu ya beni.
Bana keskin deniyor. Gamze, Gamze ama yapma, ama yapma Gamze. Alamayacağım. Alırsam can basamam, düşerim.
Çık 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 çık.
Abla ben de.
Ay hadi.
Yes.
Cana bak. Aha, aşağıda adam var. İki tane. Nasıl ya? Nasıl?
Eyvah.
Olsun. Biz burada yine kukla pususunu yaptık. Win alamasak da 3. olmuşuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.